İki tam sayının oranı şeklinde yazılabilen sayılar rasyonel sayılardır. A bölü B şeklinde yazılırlar ve B sıfıra eşit değildir. Sembolü Q şeklinde gösterilir. Örneğin üç bölü on. İki tam sayının oranı şeklinde yazılamayan sayılar irrasyonel sayılardır. Bunlar A bölü B şeklinde yazılamazlar. Sembolü I ya da Q üssü şeklindedir. Örneğin kök on, pi sayısı gibi. Rasyonel sayılar ve irrasyonel sayıların kesiştiği ortak bir nokta yoktur. Rasyonel sayılar ve irrasyonel sayıların birleşiminden oluşan bütün sayılara da gerçek sayı denir ve R sembolü ile gösterilir. Devirli sayılar. Ondalık gösterimi bir basamaktan sonra kendini tekrarlayarak sonsuza giden rasyonel sayılara devirli ondalık sayı denir. Devirli ondalık sayılarda tekrar eden basamakların üstüne yatay bir çizgi, yani devir çizgisi konarak bu basamaklar bir kez yazılabilir. Örneğin iki bölü üçte ikiyi üçe böldüğümüzde sıfır virgül altı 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 şeklinde sonsuza kadar devreder. Bu yüzden sıfır virgül altı yazdıktan sonra devreden sayının üstüne yatay devir çizgisi çizilir. Devirli ondalık sayılar rasyonel sayılara nasıl çevrilebilir? Örneğin üç bölü beş devirli ondalık sayısını rasyonel sayıya çevirelim. üç bölü beş devirli ondalık sayısının öncelikle pay kısmına sayının virgülsüz halini yazıyoruz ve sayının devretmeyen kısmını çıkarıyoruz. Payda kısmına ise virgülden sonra devreden rakam kadar dokuz, devretmeyen rakam kadar sıfır yazıyoruz. üç virgül beş devirli ondalık sayısının virgülsüz hali otuz beş eksi sayının devretmeyen kısmı üç bölü de, virgülden sonra devreden rakam bir tane olduğu için bir tane dokuz, devretmeyen rakam bir tane olduğu için bir tane sıfır koyuyoruz ve otuz iki bölü doksan oluyor cevabımız. Devirli ondalık sayılar A bölü B şeklinde yazılabildiğinden rasyonel sayılardır.